Programa e, bir diğer Kıbrıs gazimiz olan e, ve aynı zamanda e, gençler e, okulumuza da zamanında uzun yıllar hizmet etmiş olan, çalışmış olan e, ve Kıbrıs gazimiz olan Mustafa Toprak e, beyefendi ile e, devam edelim isterseniz. Buyurun Mustafa amca.
Sayın Müdür, değerli öğrenciler, değerli saygıdeğer gazilerimiz. Ben bin dokuz yüz seksen yedide bu okula geldim. Hizmetli olarak atandım. iki bin ikide emekli oldum. O kadar onur oldum ki sizleri görmek beni mutlu etti. Ve anılarıma geçmeden önce bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı başlamadan e, Eğridir Dağ Komando Okulu'nda görev yaparken on beş Temmuz'da okulun e, birliğimden ayrıldım. Ankara'da yola gittik ve çıkartmaya yirmi Temmuz sıfır üç gecesi altmış dokuz nolu uçakla Kıbrıs'a uçtuk. Ercan Havaalanı'na indik. E, o gece yoğun bir otuzuncu komandolarıyla çatışma sonucunda on yedi tane şehit verdik. Ve e, Barış Harekatı üçüncü günü barış sağlandı. O gün savaşın çirkin yüzü olarak anımsadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Adatepe diye, bu Güneydoğu'da Adatepe diye bir tepe var. O tepede Türk bayrağı çekili ama oraya intikal ettik. Oraya emniyetini sağlamak için yola çıktığımızda yanımızda rehberlik yapan bir tane topal mücahit vardı. Bu şahıs, orada Rumlar varmış bak. Bizi kurban olarak götürüyorlarmış oraya. Ana P R C taşıyan C G C Kazım Albala diye bir tesisimiz vardı. Anons geçti. Anons geçirince biz anonun e, orada kötü bir insan olduğunu anladık. Ve elini kolunu bağlayarak geri döndük. Gitseymişiz, savaşın çirkin yüzünü orada yaşayacakmışız. Çok uzatmayacağım. Bir tek ikinci taarruzdan sonra e, Lefke intikalimizde altmış kilometre yer verdik. Orada bir çirkin bir şeyle karşılaştık. Doğum yapmakta olan bir bayan arkadaşımızı hastaneye götürelim dediklerine kendi taraftarı aramızdan hayır Rum asker değil, ben doktorum, onun doğumunu ben yaptırırım.
Ve öldürerek, karnını yararak çocuğu çıkarır. Kolunu şöyle ters yatırarak kolunun üstüne bırakır. Söylenecek şey değil ama şöyle, biz bunu gözümle canlı şahit tanığım ben. Bu savaşın çirkin yüzleri. Yani hiç kimse, hiç kimse savaşı özümsemesin. Biz sizleri nasıl görmeyi istiyoruz Atatürk'ün deyimiyle. Sizler kıvılcım olarak buraya gelmişsiniz. Ateş olarak evlerinize dönün. Saygılar sunarım.
Mustafa Bey'e teşekkür ediyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Kendisiyle öğretmen olarak öğretmenliğimin ilk yıllarında burada çalıştık Mustafa Bey'le de. Bu programı da şunun için yapıyoruz. Yeri geldi. Gazilerimizle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Siz de onur duyun diye yapıyoruz. Bu vatan yüzlerce yıldır Anadolu toprağı birçok düşmanımızın bizim elimizden parçalamak, almak, bölmek için uğraştığı bir toprak. Ben Türk nedir dendiğinde çocuklar beklenendir diyorum. Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kuzey Afrika'da nereye giderseniz gidin Türk beklenendir. İşte Kıbrıs Barış Harekatı gazilerimiz var. Orada Rumlar ve Yunanlılar çocukları, anneleri anlatılamayacak kadar kötü muamelede bulundular. Beklediler, ağladılar. Anadolu'daki Türkler bekleniyordu. Bugünkü gazilerimiz ve birçok şehidimiz oraya gittiler ve orada barışı ve huzuru sağladılar. Yine burada polis arkadaşlarımız var gazi. Biz aynı zamanda kırk yıldır bölücü terörle uğraşıyoruz. Bu ülkenin bazı bölgelerini bölmek, ülkemizin gelişmesini istemeyen dış güçler, düşmanlarımız mücadele ediyorlar, terör oluşturuyorlar, öldürüyorlar, yakıyorlar. Bu Anadolu'da biz özgürce yaşayabiliyorsak, okuyabiliyorsak gazilerimiz ve şehitlerimiz sayesinde. Ben sizin müdürünüz olarak bir gün bir yerde gazi gördüğünüzde hemen ayağa kalkacaksınız. Saygı duyacaksınız. Onun bu vatan için yaptıklarını asla unutmayacaksınız. Bir şehit yakını gördüğünüzde hemen saygı göstereceksiniz. Bu vatan için yaptıklarınızı unutmayacaksınız. Eğer biz onlara kıymet göstermezsek kimse göstermez. Bu hem bir dini yükümlülük hem de milli bir yükümlülüktür.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Çok önemli. Estaizu billah. Ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Allah yolunda, vatan yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar ölü değil diridirler ama siz bu yüksek hayatı anlayamazsınız. Şehitlerimiz, lütfen ileride büyüdüğünüzde şehit yakını gördüğünüz zaman saygıda kusur etmeyiniz. Gazi gördüğünüz zaman, gazi yakını gördüğünüzde saygıda kusur etmeyiniz. Ben sizlerin huzurunuzda tekrar gazilerimize teşekkür ediyorum. Çok iyi dinleyin, özümseyin ve hayatta bunu gösterin. Ben hem gazilerimize hem müdürlerimize, müdürümüze bu program için tekraren teşekkür ediyorum.